Herkese iyi akşamlar, sevgiler. Tüm emekçilerin ve emekten yana olanların bir Mayıs'ını kutluyorum öncelikle. Yeni bir belgeli yorumla birlikteyiz. Erdoğan'ın Suudi Arabistan'a e, yaptığı ziyaret üç şey istedi, gerçekte birini bile alamadı. Kan parası esas amaçtı. Ortada maddi bir anlaşma var mı? Buna bakacağız. E, parayla ilgili olarak ümmet liderliği planlıyordu. Bu da suya düştü. Nasıl suya düştü? Nerelerden bunu anladık? Bunu aktaracağız. Ve Kabe'de Sedat Peker tweetleri. Bu da çok önemli mesele. Erdoğan'ı dilenci gibi gösteren o rezil fotoğraf. Yayına başlamadan önce o klasik hatırlatmayı yapmak istiyorum elbette. Bu haber ve videoların daha çok kişiye ulaş, ulaşması için abone olmayı unutmuyorsunuz, bildirimleri açmıyor, açmayı unutmuyorsunuz ve katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Biliyorsunuz ki her zaman söylediğim aynı e, cümleleri yineleyeyim yine. E, birlikte yürüyoruz bu yolu. Bu habersizlik ortamında, bu haber alınamayan, iktidarın baskıyı yoğunlaştırdığı e, günlerde birlikte yürüyüşe ihtiyacımız var. Siz haber alacaksınız. Ben sizin için haberleri bulup getireceğim. Evet, başlayalım ama biraz baştan başlayalım isterseniz. Cemal Kaşıkçı, e, Suudi kraliyet ailesine mu- muhalif, ihvancı bir gazeteciydi. yirmi sekiz Eylül'de evlilik işlemleri için bilindiği üzere İstanbul'daki konsolosluğa gitti. Kendisi e, o gün işlemlerini halledemedi. Çünkü iki Ekim'de tekrar gelmesini söylediler. Tam da burada işte bir plan yapmışlardı aslında. Gitti söylendiği tarihte bir kere daha. Kapıda e, nişanlısı Hatice Cengiz bekliyordu onu. Fakat saatler geçti. Cemal Kaşıkçı içeriden çıkmadı. E, nişanlısı telaşlandı. Hatice Cengiz ve Türkiye'de üst düzey dostları vardı. E, saraya yakın arkadaşları vardı. Bunlardan biri Yeni Şafak gazetesi yazarı Yasin Aktay'dı. O başta olmak üzere pek çok kişiyi aradı ve haberler aslında Cumhurbaşkanlığı'na kadar e, ulaştı. Yani Cemal Kaşıkçı ortada yok meselesi artık saraya kadar gitmişti. E, Cemal Kaşıkçı yoktu çünkü plan zaten bir gün öncesinden yapılmıştı, birkaç gün öncesinden yapılmıştı ve e, bir gün önce de yürürlüğe konulmuştu. Çünkü bir gün önce Suudi Arabistan'dan istihbaratçılar ve Veliaht Prens Muhammed bin Selman'ın danışmanlarının olduğu bir ekip e, İstanbul'a inmişti.
Aynı gün Kaşıkçı öldürüldü ve farklı uçaklarla bu ekip geri döndü. Ne oldu? Nasıl öldürüldü? Bunu da biliyorsunuz basından. Özellikle de çok ilginçtir. Yandaş medyadan takip ettik biz bu haberleri. Kaşıkçı parçalara ayrılmıştı. Ses kayıtlarını kim yayınladı? Öncelikli e, olarak Yeni Şafak gazetesi yayınladı. E, şöyle oldu mesele. Adli tıp uzmanı Eltubayik e, ses kayıtlarında şu ifadeleri kullanıyordu. Kolay olacak demişti. Rahatlatıyordu e, ortamı. Eklemler ayrılmış olacak demişti. Parçalara ayırırsak da bu iş artık bitecek demişti. Ses kayıtlarında önce boğuşma sesleri e, geliyordu. Sonra derin nefes alıp verme sesleri geliyordu. Ardından da bir e, plastik örtünün sarılması sesleri geliyordu. MİT bu seslerin e, Kaşıkçı'nın ölümünün ardından gerçekleştiğini söyledi ve bu plastik e, örtü sarma seslerinde artık parçaları bu örtüye koymak olduğunu açıkladı. Son olarak bir testere sesi tespit edilmişti. Yani bu kadar aslında canice bir yöntemle İstanbul'un ortasında e, uluslararası tırnak içerisinde bir gazeteci e, testereyle kesilerek öldürülmüştü. E, MİT'in e, raporlarından ve yandaş gazetenin sızdırdıklarından anlıyoruz. Dosyayı Dünya Türkiye'nin e, istihbarat e, elemanlarıyla paylaştı. Bilgiler Birleşmiş Milletler ve C I A'nin dosyalarına da girdi. E, Riyad, e, Kaşıkçı'nın konsolosluktan birkaç saat içinde çıktığını savunmuştu önce. Fakat bu bilgiler Erdoğan ve ona bağlı ekipler aracılığıyla dünyaya dağıtıldıktan sonra Suudi Veliaht Prens de ağız değiştirdi ve Riyad yaptığı ilk açıklamayı e, tekzip etmek zorunda kaldı. Biraz güncelledi, biraz değiştirdi. yirmi gün sonra şu ifadeleri kullandı. Konsolosluk içinde dedi yumruklu bir kavga oldu ve bu kavga sırasında Kaşıkçı öldü dedi. Şimdi burada aslında o günlerden e, bugünlere bir geliş öyküsü var. E, çünkü o günlerde Erdoğan'ın ifadeleri çok önemliydi. Çok tutarlı olduğu düşünülüyordu. İşte İstanbul'un ortasında bir gazetecinin öldürülmesini tüm dünyaya anlatıyordu. E, e, şu ifadelerle haykırıyordu. Ne diyordu? Cinayetle ilgili ilk detaylı açıklamayı ne zaman yapmıştı mesela? üç hafta sonra A K P'nin e, meclisteki grup toplantısında yapmıştı ve isim vermeden E, Muhammed bin Salman'ı işaret etmişti. Yani cinayetin artık ona gittiğini söylemişti ve bu topraklarda dedi e, bu meseleyi çözmekle yükümlüyüz. Çünkü bu cinayet Türkiye'de gerçekleşti. Biz bundan sorumluyuz. Bu işin peşini bırakmayacağız dedi. Her zamanki o klasik ifadeleri gibi ve bu dosya kapanmayacak dedi.
E, yavaş yavaş olayda sürekli Veliaht Prens'in rolü olduğuna dair bilgiler fazlalaşmaya başladı. E, birçok batılı ülkeden de Suudi Arabistan'a sınırlı da olsa ambargolar uygulanmaya başladı bu süreçte. Yani tepkiler çoğaldı. Erdoğan e, zaman geçtikçe geçtikçe Salman'a daha çok yüklenmeye başladı ve e, şu ifadeleri kullandı. Bunlar dedi dünyayı enayi zannediyorlar dedi. E, Suudi Arabistan'a e, kayıtları gösterebiliriz dedi. E, ama dedi kusura bakmayın biz bu kayıtları paylaşmayız, vermeyiz dedi. Çünkü dedi e, verelim de siz bunları yok mu edin dedi. Şimdi Erdoğan e, işleri yani bir dosya yakaladıktan sonra bu dosyayı ya da bir bilgi yakaladıktan sonra kullanılacak bir bilgi, bir dosya yakaladıktan sonra bunu e, kamuoyunda, dünya kamuoyunda, iç kamuoyunda sömürene kadar kullanır. Yani bu Erdoğan'ın ne kadar pragmatik bir lider olduğunu gösterir. Aslında o günlerde de Kaşıkçı dosyasıyla konjüktür e, tam bugünün zıttını yapmaya müsaade eden bir konjüktürdü ve davul çalıyordu adeta. E, Birinci Dünya Savaşı'nın yıl dönümü için Paris'e gitmişti. Paris'te birçok dünya lideriyle, e, yine bunu tırnak içerisinde söylüyorum elbette, birçok liderle birlikte olmuştu. Suudiler de vardı, Fransızlar da vardı, Kanada vardı, Almanya vardı, İngiltere vardı ve hepsine bu kayıtları dinletti. Hatta uçakta yandaş medyadan basın mensuplarına yaptığı açıklamada şunu söyledi. E, dedi ki Suudilerin istihbaratçısı da dinledi bu kayıtları ve çok şaşırdı, şok oldu. E, herhalde bunu eroin içen e, biri yapmıştır. Başka kimse e, yapamaz ifadelerini kullandı. Gazetecilere böyle bilgi verdi. Uluslararası kamuoyuna çok daha fazla açıldı. Yani o Paris'teki ziyaretten daha fazla da açıldı. İşte, gazetelerde, çok önemli gazetelerde yazılar yazmaya başladı. Bunlardan biri Washington Post'tu. Şöyle bir yazı yazdı. Cenaze nerede dedi öncelikli olarak. Burada tabii cenazenin parçalanmasına dikkat çekti ve biz bu konuda sorular sormaya devam edeceğiz dedi. Tabii Erdoğan'ın bu dosyayı, bu davayı, bu denli peşinden gitmesi, iş taviz vermiyor görünmesi e, Kaşıkçı ailesini, özellikle de nişanlısını sevindirdi. Hatice Cengiz Erdoğan'ın bu tavrı karşısında dedi ki e, nişanlımın katillerinin davasında e, Cumhurbaşkanlığının bu e, tutumunu alkışlıyorum. Adaletin e, yerini bulacağına inanıyorum. Önce Allah'a güveniyorum, sonra size güveniyorum ve Türkiye'nin evladı olduğum için de gurur duyuyorum dedi. Dosya gelişti. Nisan iki bin yirmide İstanbul Başsavcılığı'nın hazırladığı iddianame kabul edildi. Önce yirmi sanıkla e, açılmıştı bu iddianame.
Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası isteniyordu. Hepsinin gıyabında isteniyordu bu kararlar. Çünkü hepsi firariydi. Hani dedik ya, gelmişlerdi ve farklı uçaklarda geri dönmüşlerdi. E, Türkiye e, gıyaben de olsa davaya başladı. E, Eylül'de yirmi sekiz Eylül iki bin yirmide ikinci bir iddianame hazırlandı. Çünkü anladığımız kadarıyla Türkiye soruşturmayı genişletmişti ve e, iddianamenin içerisine altı yeni şüpheli daha girdi. Bu arada iki ülke arasında da restleşmeler yaşanmaya başlamıştı. Mesela e, Suudi Arabistan Kaşıkçı cinayetinden sonra resmen olmasa da Türk ürünlerinin ülkesinde boykot edilmesini istemişti. E, e, Türk vatandaşlarına zorluklar çıkarıyordu. Türkiye vatandaşlarının Suudi Arabistan'a gitmemesi için uyarılarda bulunuyordu. İşte e, gayrimenkul almamaları için çağrılarda bulunuyordu ve Türk ihracatçılar da Suudi Arabistan gümrüklerinde zorluklar yaşıyorlardı. Şimdi hac ziyaretleri pandemiye denk gelmişti. Fakat e, bir yandan da şöyle bir e, durumu söyleyelim. Hani pandeminin o en yoğun günlerinde Ayasofya'yı açmıştı A K P iktidarı. Fakat Suudi Arabistan'a e, ne hikmetse hani iki ülke arasındaki bir tutumda bu e, doğrusu e, Suudi Arabistan'a hac meselesi tartışılmadı bile. Yani bu gerginliğin üzerine bu meselenin binmesiyle Türkiye hac konusunu hiç e, umulmadık bir biçimde de kesintiye e, uğratmıştı. Şimdi Erdoğan e, yakın zamana kadar bunları söylüyordu. Fakat Kaşıkçı davasında yine hepinizin bildiği gibi bir anda durdurma kararı çıktı. Dosya Suudi Arabistan'a gönderildi ve e, aslında bunlar yapılırken de Erdoğan bir kere de pazarlık kapısı açmıştı. Şöyle dedi: belgeleri vermeyiz, dinletiriz dedi. Bir şantaj ve pazarlık unsuru olarak dosyalar iade edildikten sonra bile Erdoğan bunları söyledi. Şimdi Erdoğan e, Türkiye'yi adeta e, yani e, bir esnaf cumhuriyeti gibi yönetiyor ve dediğimiz gibi bir dosyadan, bir pazarlık meselesinden sonsuz ve işine gelecek kadar pazarlık malzemesi çıkarabiliyor. Peki o günkü Kaşıkçı davasından işte o kararlar doğan, nişanlısının e, Kaşıkçı'nın Türkiye'yi ayakta alkışladığı, önce Allah sonra size güveniyorum dediği Erdoğan o günden bugüne nasıl geldi? Hepimizin bildiği gibi birkaç neden var bu işte. E, ben üç başlıkta toplarım. Neden o dosya bugüne bu şekilde intikal etti? Birincisi, hep üzerinde konuşuldu, tartışıldı.
Bu kesinlikle sıcak para ihtiyacı. Hatta bunu şu şekilde söyleyebiliriz. E, Türkiye'nin prestijini çok sarsan da bir dosya olacak bu, emin olun. Erdoğan kan parası istiyor. Net bir biçimde durum ne yazık ki bugün böyle. Erdoğan şunu yapacaktı aslında bu dosyayı devrederek seçimle ilgili yine bu da Kabe'de bir ümmet şovu yapacaktı. Müslüman dünyasının halifesi olduğunu yine böyle herkesin gözüne sokma eğilimindeydi ve Sedat Peker konusunda da bir pazarlık yapılacaktı. Bir iade olacaktı. Suudi Arabistan Birleşik Arap Emirlikleri ile aynı eksende olduğu için onlara baskı yapacaktı ve bu iadede üç e, nokta üzerinden gidilebilirdi. İşte e, e, Sedat Peker iade edilirdi. Suskunluk yasası, omerta yasası uygulanırdı ya da suikast pazarlığı yapılırdı. Şimdi suikast pazarlığı yapar mı kardeşim devletler? Ama anlattığımız acayip bir şey yani. Türkiye'nin ortasında öldürülen bir e, gazeteci ardından işte her ne olursa olsun konuşmasın diyen insanların Türkiye tarafından nasıl konsolide edilmeye çalıştı, çalışıldığı bir süreç var. Ve bu noktada biz hani e, insanların öldürülmesinden, bu pazarlıklardan çok da sıkıntı çekmeyecek, sadece bir Türkiye sorunu değil, dünyanın bu döneminde farklı ülkelerde görüyoruz. E, bunların hepsi meseleye dahildi. Yani Erdoğan bir ümmet şovu yapacaktı, Kabe'de para bulacaktı ve Sedat Peker konusundaki tasarruflar konuşulacaktı. Peki Türkiye istediklerini alabildi mi? Şimdi buralar e, biraz içeriden bilgi. Yani hem o heyetten sızan bilgiler hem de Suudi Arabistan cenahından gelen bilgiler hem de açık kaynakların bize söylediği bir takım durumlar. Bunu toparlamak istiyorum. Şimdi Türkiye e, istediklerini alabildi mi sorusunu ortaya koymak için manzaraya bakmak lazım. Suudi Arabistan'daki manzaraya bakmak lazım. Suudi Arabistan'daki manzaraya baktığımızda şunu görüyoruz. Suudi Arabistan Türkiye'ye saygısızlık yaptı. Ee, Suudiler ilk defa bu kadar düşük düzeyde bir Türk heyeti karşıladılar. Cumhuriyet tarihinden beri emin olun bu olmadı. Erdoğan Veliaht Prens e, Salman yerine Riyad şehrinin valisi tarafından karşılandı Riyad'a inişinde. Bu gerçekten olan bir şey değil. Yani sizin mevkidaşınız e, olmasa bile ya, çok üst düzey bir e, memur, üst düzey bir bürokrat e, sizi karşılar ama sizi şehrin valisi karşılıyor. E, sadece Suudi politik merkez değil, çevre ülkeler de bunun bir küçümseme emaresi olduğunu anladı ve biliyorlardı. Ama Suudiler Esas küçümseyi sona, küçümsemeyi sona saklamışlardı. Çünkü Erdoğan ve Türk heyetini uğurlamayı, karşılamayı yapan vali bile yapmadı. Bunun yerine vali muavini Türk heyetini uçağa gönderdi ve Türkiye'ye yolladı. Bakın, bu gerçekten diplomatik anlamda Türkiye'nin ne kadar e, kötü bir durumda olduğunu üstelik Suudi Arabistan tarafından, e, Suudi Arabistan gibi bir ülke tarafından gösteren bir durum. Daha ilginç bir şey var. Daha e, tuhaf bir durum var. Aynı tarihlerde Arabistan'da bir ülkenin e, yöneticisi daha bulunuyordu. Pakistan'ın yeni başbakanıydı bu. Şahbaz Şerif'ti ve Şahbaz Şerif'e özel ilgi vardı. Yani anımsayın, Erdoğan işte e, Salman karşısında şöyle bir eğiliyor ama şimdi o fotoğrafları göstereceğiz. E, Şahbaz Şerif'e gerçekten bir dostluk, dostlukvari bir karşılama vardı. Bu ilgi Türkiye heyetinin kulağına gitsin diye de adeta abartıldı. İşte Erdoğan'ın e, bu Erdoğan'a yapılan bu soğuk muamele e, aslında e, Suudi Arabistan'la ilişkilerin nasıl e, olduğunu Suudi Arabistan cephesi tarafından Erdoğan'a anlatmak üzerine kurgulandı. Arabistan Devleti'nin yap, yaptığı açıklamada bunları teyit ediyordu. Yani bu soğukluğu, işte bu ilgisizliği, bu havalimanında e, valinin karşılayıp vali muavininin tüm heyeti göndermesi aslında The Guardian'da da e, soluk buldu. E, bir yetkili, e, Suudi Arabistan yetkilisi e, The Guardian'a bir içerik verdi. O içerikte e, o yetkili şunları söyledi. Onun bize, bizim ona olduğundan daha çok ihtiyacı var ve bizi ziyaret etmek isteyen odur. Yani biz çağırmadık, Erdoğan kendisi geldi, Türkiye heyeti kendisi geldi ifadelerini kullandılar. Elbette bu ülkemiz adına utanç verici, ortada Erdoğan, Erdoğan heyeti olsa da. Bunlara bir sağlama daha yapalım. Normalde e, Suudlarca, hani Müslüman ülkelerden e, bir ziyaret olduğunda programa Kabe ziyareti koyarlar. Fakat Kabe ziyaretini programa koymadılar. Bu programın konmasını Türkiye heyeti istedi ve Kabe'ye gitmek, Kabe'nin içine girebilmek için ricacı oldular Suudilere. Bu da aslında Suudi ekibin sizi önemsemiyoruz, sizi ciddiye almıyoruz, Müslüman bir ülke olsanız da e, göze sokmasıydı, e, bunu anlatmaya çalışmasıydı. Türkiye para konusunda istediğini alabildi mi?
İç kamuoyunda şimdi bu çok yoğun bir beklenti var. A K P de özellikle yandaş basın ve trolleri kapsamında diyor ki e, çok büyük bir ferahlama gelecek. Seçim öncesinde bir ferahlama gelecek ve bunların nerelere işaret edilerek, nerelere referans gösterilerek, hangi geziye, işte bu Suudi Arabistan gezisine referans gösterilerek yapıldığını biliyoruz. Fakat şimdi e, bu e, para meselelerinde ya da bu iki ülke arasındaki alışverişlerde ne olması gerekiyor? Bir yazılı sözleşme olması gerekiyor, değil mi? Ya da basına sızmış sözlü olarak bir mutabakat durumu olması gerekiyor. Yansıyan bir şey var mı? Hayır. Ne yazılı bir anlaşma görüyoruz ne de sözde kalınmış bir mutabakatın basına sızdığını görüyoruz. Yerli ve özellikle yabancı basına. Peker konusu da vardı. Ee, Suudi Arabistan'la Peker konusunda da konuşulacaktı. Dedik ya şimdi Türkiye başından beri Peker konusunda aslında bunu birkaç e, programda söyledim ve birkaç başka e, kanalda da söyledim. Peker konusunda Türkiye'nin kafası çok karışık aslında. Neden çok karışık? Çünkü hani Peker'in iadesi Türkiye'nin başına ekstra dertler açabilir. Bu noktada çok e, açık sözlü olarak konuşmak istiyorum. Yani Peker geldiği anda konuşabilir, kayıtlara geçer, bu iktidarın başına çok büyük dert açar, çok büyük yükümlülüktür. Dolayısıyla burada Peker konusunda bana kalırsa iki e, plan daha öne çıkıyor. Birincisi bu suikast planı. Dedi ki hani devletler böyle şeyleri yaparlar mı? Ama Kaşıkçı cinayeti ve kan parası üzerinden pazarlıklarda iki devletin nerede olduğunu görüyoruz. Yaparlar evet. E, konu yirmi birinci yüzyıl olduğunda, konu Türkiye olduğunda, konu Suudi Arabistan olduğunda bu kimseyi şaşırtmaz. Yani şimdi bir suikast planı üzerinden ya da bir suskunluk omerta yasası üzerinden konuşulmuş olabileceği iadeyi çizersek e, e, anlaşılıyor. Yani bu konuşmanın e, yapılma isteği anlaşılıyordu. Fakat bu konuşmada anladığımız kadarıyla yapılmadı. E, şöyle olacaktı. Yine dedik iki ülke aynı eksendeler başından beri Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan Peker konusu konuşulacaktı. Suudi Arabistan Birleşik Arap Emirlikleri'ne e, Peker'in tasarrufu konusu ne olacağı konusunda bir baskı yapacaktı ve Türkiye burada seçim öncesinde rahatlayacaktı. Erdoğan iktidarı rahatlayacaktı, saray rejimi rahatlayacaktı, A K P, M H P rahatlayacaktı. Ama şunu da görüyoruz ki bu konuda konuşulmadı. Bunu da nereden çıkarıyoruz? Şuralardan çıkarıyoruz. Coşkulu bir biçimde tweetler attılar. E, tweet attırıldı. İşte Sedat Peker de paketlenip getiriliyor, Birleşik Arap Emirlikleri'ne baskı olacak falan diye. Fakat e, bu olmadığı gibi başka şeyler de oldu. Sedat Peker e, aynı Kaşıkçı gibi hiç konuşulmadı. Hiç konuşulmadan bu meselede Türkiye geri döndü. Şimdi toparlayalım. E, iki önemli bilgi vereceğim. Ne dedik? Heyet, Türkiye heyeti maalesef saygısızlığa uğradı ve saygısızlık öyle derin boyutlardaki derin boyutlara ulaştı ki Kabe'ye bile ziyaret e, izinle alındı. Yani programa konulmadı e, ve böylece o ümmetçilik isteği, o e, ümmetin lideri olma isteği, dünyaya böyle mesaj verme isteği yine bir başka bahara kalmış oldu. Para konusunda anlıyoruz ki istenilenler alınamadı ya da hani böyle çok somut ya da aşırı meblağlarda Türkiye'nin, daha doğrusu A K P iktidarı ve saray rejiminin eli rahatlamadı. Bir de e, tekrar etmekte fayda var. Yine Peker konusu da hiç açılmadı. Bu mutsuz tabloyu perçinleyen iki şey oldu. Bu çok derin bir mevzu. Şey, Erdoğan'ın bugün aslında dünkü e, tavırlarında çok da mutlu olmadığını görebiliyoruz. Özellikle bugünkü tavırında dikkat çekici yine bir yorgunluk, bir yılgınlık hissinin suratından okunduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü e, iki şey oldu. Heyetin morallerinin Arabistan'da tamamen çökmesini sağlayan e, onlardan birisi Arap kamuoyunda e, yayılan bir fotoğraftı. O az önce söz ettiğim hiçbir ülke liderine yapılmayacak, hiçbir ülke liderinin böyle montajlanmaması gerektiği o dilencilik konseptiyle ilgili fotoğraftı. Hem Arap coğrafyasının hem de siyasetin Erdoğan'ı lider değil para dilenen bir kişi olarak göstermesi çok büyük üzüntü yarattı. Tam da görüşmeler sürerken ve tam da heyet Kabe'deyken bu fotoğraf kamuoyu tarafından, medya tarafından servis edilip dünya basınına da düştüğünde. Öte yandan bir başka şey daha oldu. Yine tam yandaşlar ve troller Sedat Peker konusunda bir anlaşma sağlandı derken Peker'in ard arda meydan okuyan tweetleri düştü, tweetleri geldi ve bu artık tam anlamıyla Türkiye heyetinin çöküş anıydı. Erdoğan üç şey istemişti, birini bile tam olarak alamadı. Tüm bunların sonucunda ne oluyor? Kendi iktidarı için bile e, bu duruma düşmekten utanmayan bir kişi var. Bunu net söyleyelim, bunu açık söyleyelim.
Çok da umurumuzda değil, bu kişisel e, ele aldığımız bir mesele değil. Ama Türkiye'yi hem dünyaya hem Orta Doğu'ya rezil eden e, ve amaçları e, o, o kadar net anlaşılan bir liderle karşı karşıyayız. Yani bu koltuk sevdası, bu beka e, dedikleri şeyin de aslında hani biz e, çok fazla har vurduk, harvan savurduk, kamu mallarını perişan ettik. Şimdi de gidemiyoruz hezeyanından başka bir şey olmadığını anlıyoruz. Evet, Erdoğan iktidarı saray rejimi bu süreçte, bu Suudi Arabistan Kaşıkçı'yla başlayan süreçte, bugüne uzanan süreçte hem kendini e, rezil etti hem de ne yazık ki geleceğimize bir ambargo koyarak Türkiye halklarında ve Türkiye Cumhuriyeti'nde e, ayağa düşürdü diyebiliriz. İyi akşamlar diliyorum. Sevgiler herkese.